Limonun kokusuna şimdi oğulu toplayacağız.
Yok diyeyim çekin.
Yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Evet, arı limon kokusunu çok seviyor.
Al gerekiyorsa koluma kondurayım.
Direkt evet konmaya başladılar. Ya kolunda kim şey yapacak baba? Sen dala koy. Dala. <laughs> Babamı takip ediyorlar. <clears throat> Oo. Aha kraliçe kondu. Bak parmağında bak.
Ha.
Ha kraliçe kondu. Oo, yoruldun mu? Yoruldun mu ya? Sen çok mu yoruldun ya? Gel. Gel bakalım gel.
Uçtu mu?
Yok. Ha? Aa kraliçe. Kraliçemiz geldi.
Ha.
Hadi bakalım. Hadi. Seni buraya bırakayım.
Hadi.
Seni buraya bırakayım. Buradan başka bir yere gitme. Buraya toparla askerlerini, tamam mı? Hadi bakalım.
Alttan oku.
Hadi bakalım.
Arılar.
Hadi bakalım. Evet, bu zeytin dalına konduracağız inşallah. Buraya konduracağız. <laughs> Aa, senin üstüne doğru kokulandın artık sen. Limon kokusuyla. Heh. Evet, buraya toplanacaklar şimdi.
Bu yılda koku fazla. Limonun kokusu.
Evet. Evet, burada artık toplanacaklar. Yavaş yavaş zaten askerler toplanıyor. Yoruldular. Geze geze yoruldular. Aradığımız böyle. Evet.
Ha, ben çekildim.
Evet. Artık toplanma noktamız burası.
Toplanma merkezini buldum.
Hı hı.
Oraya konacak Allah'ın izniyle. Gezdirmezsen sokmaz ya.
Evet. Evet, toplanma merkezimiz burası. Evet.